Merhaba arkadaşlar, Spor Artı Eğlence kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda UEFA Euro iki bin on altı ile ilgili dört tane paket açılım yapacağız arkadaşlar. Bakalım paketlerimizin içerisinde neler çıkacak. Hepinize heyecanla e, bu videoyu izlemenizi davet ediyorum arkadaşlar. E, ve tabii ki de videonun başında sizden bir şey rica edeceğim. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Karşınızda gördüğünüz gibi bir Selçuk İnan, bir tanesi de Arda Turan X X L Limited Edition kartlarımız. İkisi de Türkiye'den ve gerçekten benim mutlu olduğum iki kart e, bu kartlar. Ama bakalım e, dört paketin içerisinden başka Türk oyuncu yakalayabileceğiz mi? yirmi dört kart elde edeceğiz bu paket açılımlarıyla birlikte. Bakalım içlerinden, içlerinden bir tanesi Türk olacak mı? Haydi bismillah deyip açalım. Bismillah dedik ve açtık. Ashley Williams geldi arkadaşlar Galler takımından. Ve Burak Yılmaz geldi. Goal Machine. Tam da isabet oldu. Türk milli takımından kim çıkacak dedik. altmış, sıfır nokta altmış yedi gol ortalaması var maç başına. Gol makinesi Burak Yılmaz Türkiye'den. Ve goal stopper geldi, Michael McGovern geldi Kuzey İrlanda'dan. Ve team logo arkadaşlar, Galler'in team logosu geldi. yüz dört maç, kırk bir galibiyet, yirmi bir beraberlik, kırk iki yenilgi almış Galler milli takımı. Kari Arnason geldi İsla-, İzlanda'dan ve Akos Elek geldi Macaristan'dan son olarak. İkinci paketimizi açalım arkadaşlar. Bakalım neler gelecek. Açar açmaz Rus bir oyuncu geldi. Igor Smolnikov geldi. Arkadaşlar Rusya'dan e, devam edelim. Vlad Chiricheș geldi Romanya'dan ve bir One to Watch olması lazım. Göremiyorum. Göremiyorum. One to Watch. Evet, One to Watch. İsviçre'den Breel Embolo geldi. One to Watch kartı. Ve bir Double Trouble geldi. Christian Benteke. Romelu Lukaku geldi Belçika'dan. Gerçekten çok güzel bir e, kart yakaladık. Belçika'dan Christian Benteke ve Romelu Lukaku. İkisi de Premier Lig'in önemli oyuncularından bir tanesi. Attila Fiola Macaristan'dan ve Bakary Sagna da Dinamo olarak karşımıza geldi. İki pakette gerçekten çok güzel şeyler çıktı. Müthiş başladık gerçekten. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Bakalım başka neler çıkartacağız. Üçüncü paketin açılımını yapıyoruz.
İsveç'ten genç bir oyuncu Emil Forsberg geldi. Portekiz'den Miguel Veloso geldi Portekiz'den ve bir Game Changer Wayne Rooney geldi İngiltere'den, ancak Wayne Rooney bende vardı arkadaşlar. Game Changer olarak takas edebiliriz Game Changer Rooney'i. Grzegorz Krychowiak Key Player Polonya'dan ve bir İngiliz oyuncu Jack Wilshere ve Mario Götze çıktı, Alman milli oyuncu. Son paketimize geçiyoruz. Hadi bir Türk. Hadi Gökhan Töre. Hadi Hakan. Hadi Arda. Hadi üçünüzden biri çıksın. İnşallah çıkar. Haydi bismillah. Kamil Glik geldi Polonya'dan. Joe Ledley geldi Galler'den. Ve bir Making History geldi. Macaristan'ın Making History'si geldi. Ve devamında Burim Kukeli geldi, Arnavutluk Key Player. Devam ediyoruz. Ladislav Krejci geldi Çek Cumhuriyeti'nden. Ve Chris Baird geldi Kuzey İrlanda'dan arkadaşlar. E, paket açılımlarını yaptık. dört paket açılımı yaptık. Güzel kartlar çıktı. Normal kartlar çıktı. Making History, Game Changer, Goal Machine, Goal Stopper, Double Trouble, One to Watch kartları çıkarttık arkadaşlar. Görüntü aynen şöyle. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Assassin's Creed oynuyorum bu arada bilgisayar üzerinde. Ee, ve açılımları yaptık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Euro iki bin on altının devam videoları gelecek arkadaşlar. Euro iki bin on altı bitene kadar, koleksiyonu bitirene kadar videolar devam edecek arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.